Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Simsimi ile konuşacağız arkadaşlar. Simsimi'ye youtuberleri soracağız arkadaşlar. Ünlü youtuberleri. Evet arkadaşlar, ilk olarak kimi soralım, kimi soralım. Evet, Simsimi iyi günler diyor. Hmm. Sana da diyelim. Sim. Tamam. Şimdi arkadaşlar kimi soralım, kimi soralım. Enes Batur'u soralım. Şöyle yazılıyordu ben. Tövbe tövbe. Tamam. Ne demek Enes Batur? Yaşama sebebi. Evet, Enes Batur yaşama sebebiymiş. Yok, Hatur yazmışım, pardon. Enes Batur. Yani Enes Batur deyince böyle. Evet arkadaşlar, demek ki Enes Batur'u sevmiyormuş Simsimi. Neyse, o zaman biz başka şey soralım. Ama şunu bir kaldıralım. Tamam, şimdi ee, Baturay'ı soralım. Dur bir. Dur, direkt Baturay. Baturay yazdım değil mi? Evet, Baturay. Seyret onu Umut Göçer takip eder. Hmm. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım, hemen geri geleceğim bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Demek ki Baturay bir şey değilmiş. O zaman şimdi Minecraft evini soralım. Dur bir dakika. Mi. Tamam, Minecraft evi diyecek. Boje. Hmm. Ben de bilmiyorum Boje ne demek. Bir dakika. Soralım ona. Boje. Hayır. Bir dakika. Boş.
Tam arkadaşlar sordum. Ve kor neyse. O zaman şimdi Ahmet Aka'yı soralım. Dur bir Ahmet yazalım. Ya da Şimdi Ahmet yaz. Anlamadım. Siber Başkanı. Tövbe tövbe. Ay. Tamam sordum. YouTube kanalı. O zaman Ahmet yazalım. Nermin'in Asip Neyse. Nermin yani bilmiyorum. O zaman şimdi kime sorabiliriz? Şimdi kime sorabiliriz? Bütün videoyu soralım. Vivi'yi en iyi çeken. Doğru söylüyor aslında. Ama ben onun çoğunlukla şey FIFA'larını izliyorum. <laughs> O zaman bir de bu arada dört dakika oldu. Simsimi'ye başka şeyler de soralım. Ne soralım ne soralım. Ya da boş verin sormayalım. YouTube'a soralım da. Başka kim var? Ha evet. Büyük harfle yazılıyordu. Agaların arkası. Ben Ahmet Aga sanıyordum ama. Yani Ender de öyleyse. Tamam. Şimdi başka başka Rolling Game yazalım. Onun yazılışını bilmiyorum ki ben ya. Bir dakika İsmet yazalım. Tanıyor. <laughs> Rolling Game bence değil değil de neyse. Hmm, bir de lag kanalı yazalım. S B hep mi diyor. Şimdi S B ne deyince bakın. Yani bana böyle bir dur lan, S B ne demek?
Tamam. İşte ya. Bana niye bunu diyorsun? Bana niye bunu diyorsun? Neyse. Hmm. Başka başka başka. O zaman ben bir video durdurayım. Sonra devam ederiz. YouTuber'ler için yapacağım doğrusu da. Neyse durdurayım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz ve evet şimdi buldum. Bir dakika. Ay V B ne ya? Ya. Vay, evet arkadaşlar F G Mervan yani yazarsanız Pro Games kısacası çok reis, yakışıklı, tatlı, iyi ne ararsan var. Peki F G Muhammed yazınca ne çıkacak? F G Muhammed. Evet ikisi de aynı gibi. O zaman şimdi bir de oyun deli. Oha diyorum ya da. Tamamdır. Bir dakika. Cem geri, Cem'i geri alın. <laughs> Tövbe tövbe. Bir de oyun konsolu yazalım. My best. Hani my ben ben de my ben best score herhalde. Benim skor YouTuber. Neyse. Bir dakika başka kim vardı? Ha, spor delisi. Kuziyata. <laughs> O zaman bir de gereksiz oda.
Kankanın abisi. Tövbe tövbe. Hiç de öyle değil valla. O zaman şimdi başka kim vardı ki? Batuhan Çelik var. Ba. Tamam. Ne ne ne? Nasıl ondan nefret ediyor? Uzak dursun o kızdan. <laughs> Tövbe tövbe. Belki de nasıl demek. Ama nefret ediyor. Uzak dursun o kızdan diyor. Tövbe tövbe. Bat... Neyse. Başka kim vardı? Başka ben bir bakıp tekrar var mıydı? Bir dakika bakayım. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Burak oyun da. Burak oyunda yazdık. O bir efsane. Evet, bildiğim ha, neyse. Başka Han kanal var. O şöyle yazılıyor ama. Han kanal. Han kanal. Bir dakika arkadaşlar. Dur bir. Şimdi Han kanal. Tamam. Yazalım. Herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Evet, şarkı var. <coughs> Şarkısını biliyorum. Şarkısı var da onu biliyorum. Yani sonracığıma kim vardı ya? Unuttum yine. Oyun delisi de var. Oyun delisi adamın dibi. Oyun portalı ne diyecek?
Tal dedik ve portal portalden oyuna geçiyorsun. Bunlardan oyun portali inmiş. Tekrar yazalım bir de. Portal. Ay tak. Aynen. Taklı taktik mi ne öyle bir şey vardı da. Evet arkadaşlar. Daha çok Simsimi'ye sorular sormanızı istiyorsanız farklı şekilde video gibi falan filan işte. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Daha çok gelmesini istiyorsanız. Bay bay. Kapatayım da.